Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün farkındalık oluşturmak adına mekanik tesisat ruhsat projelerinde iki bin yirmi üç Ocak ayı Türkiye geneli ne kazanıyor? Bununla ilgili ufak bir araştırma yaptım. Bu videonun sayın meslektaşlarıma bilgi vermesini, faydalı olmasını gönülden diliyorum. Ama tablo işler acısı. Farklı illerde sağ olsun arkadaşlarım var. Yani YouTube'dan tanıştığımız çoğunlukla e, yaptıkları fiyatları bana tek tek söylediler ortalama olarak. Tabii ki bu rakamlar üç aşağı beş yukarı fark eder. Yüksek fiyata projeler de alınabilir ama buradaki değerler ortalamadır. Şimdi buradaki fiyatlarımızı iki bin metrekare bir konut üç B sınıfındaki bir konut üzerinden yapıyorum. Normalde makine mühendisleri odası oda fiyatı T U S çıkarılmış halde yetmiş altı bin doksan beş bin T L para kazanması gerekiyor. Yani fatura kesmesi gerekiyor. Şimdi bu değeri yani iki bin metrekare düşünürsek, yani on yirmi daire düşünürsek daire başı normalde üç bin sekiz yüz beş T L düşer. Yani maliyet olarak. Ama bakalım bu fiyatı alabilenler var mı? Şimdi Isparta. İlk başta şöyle hemen inceleyelim. Isparta'da şu anda bir e, netlik yokmuş. E, farklı bir durum söz konusu olduğunu söyledi arkadaşlarımız. E, belediye ile o da protokol yaptılar. E, fatura bedeli üzerinden, yani neyse o da bedeli, o üzerinde fatura kesilecek. Ama daha e, bu şekilde bir fiyat verilmeye devam ediyormuş. Normalde beş, yani metrekaresini beş liradan yapıyorlarmış. Yani iki bin yirmi üç öncesi. Şu anda en yüksek Isparta gözüküyor yapabilirlerse bunu. Ee, yani iki bin metrekareye yetmiş altı bin liralık bir fatura kesecekler. Yani olursa. Düzce'ye baktığımızda Düzce'de metrekaresi dört lira. Yani ortalama iki bin metrekare projeyi sekiz liraya yapıyorlar. Şırnak'ta metrekaresi altı liradan yaptığını söyledi bir e, takipçimiz de. Tabii ki altı liradan aşağıda yapılıyordur. Ben direkt aldığım rakamları söylüyorum. Van'da metrekaresi iki liradan dört lira. Sıradan gider isek şöyle yaptıklarımızı şey yapalım. Şırnak altı lira.
Van dört bin lira. Ordu beş bin lira, aynı iki bin metrekare bir projeyi, yani metrekareyi iki buçuk liradan yapıyor. Ordu'da aynı projeyi dört bin liraya yapan meslektaşımız da var. Çünkü iki tane il varsa iki tane fiyat aldığım anlamına gelir. Uşak'ta üç liradan yapıyor. Ankara bir tane şu an herhalde fiyat alabildim, iki tane. dörde yapan da var. Ankara'da iki buçuk liraya yapan da var. Tabii ki bunlar ruhsat projeleri. Gaziantep'te beş lira yapan da var. Gaziantep'te iki liraya yapan da var. İzmir Torbalı'da bir meslektaşımız üç nokta yirmi beş, orada küsuratı gözükmüyor, üç nokta üç olarak gözüküyor da üç nokta yirmi beş liradan yapıyor. İzmir merkezde bu işin metrekaresi on buçuk liraya kadar çıkıyor. Yani para kazandıran illerden bir tanesi İzmir gözüküyor. Yani İzmir'de biraz daha değer yüksek gözüküyor. Kahramanmaraş'ta üç liraya yapan da var. Kahramanmaraş'ta bir buçuk liraya yapan da var. Evet, yani yerlerde olduğu söyleniyor. üç liraya bile zor olduğu söyleniyor bazı meslektaşlarımız. Rize'de iki buçuk lira metrekaresi. İzmit'te iki buçuk lira. Yani İzmit'te aynı şekilde bir buçuk liraya kadar düşen de varmış. Yani onu buraya eklemedik ama. Hatay'da bir buçuk lira yerlerde. Artvin'de üç nokta yirmi beş civarında. Bursa'da e, o da bu, bu değerin yaklaşık olarak yüzde on sekizini e, meslektaşım kestiğini söyledi. O da on üç bin liralara falan denk geliyor. Yani metrekaresi beş lirayla altı lira, e, pardon altı altı buçuk liraya falan denk geliyor. Ama ucuza çalışanlar da vardır. Burada çok bir veri alamadım Bursa'dan. Ama düşük olduğunu düşünüyorum. Konya'da iki buçuk lira. Eskişehir'de, evet, Eskişehir'de bir kişiden fiyat alabildim. Ee, o da yüksek fiyata yapıyor gerçekten. Yani Eskişehir'de e, İzmir gibi ayırabilirim. Orada da biraz fiyatlar yüksek. Eskişehir'in de bir değeri var. Bilecik'te beş lira. Yani küçük bir yer ama arkadaşımız e, burada iyi para kazanıyor bence Türkiye'dekilere göre. Bunu da şöyle bir farklı renk yaparsak, geriye dönüp incelediğimizde şey yapalım. Bilecik'de şöyle biraz farklı. Antalya dört lira, Kayseri gibi yerlerle aynı. Afyon iki buçuk lira yine yerlerde. Adana, evet, en kötü illerden biri Adana. Yani bir liraya kadar, hatta sıfır nokta sekiz lira kadar düşüldüğü söyleniyor. Bolu ikilerde. İstanbul Tuzla, Kartal, tabii ki buradaki e, özel projeler elbette yüksek olabilir. Ben direkt kişilerden aldığım fiyatları söylüyorum. üç lira. Kadıköy Maltepe tarafı iki buçuk lira.
Kadıköy Maltepe tarafında on liraya kadar da hani bu denize yakın binalarda ruhsat projeleri yapıldı bilgisi geldi. İstanbul Sultan Gazi'de yine bir meslektaşımız beş buçuk liradan alıyor. Tabii ki bu rakamların tabii ki aşağısında işler alıyorlar ama bunlar ortalama olarak yukarıya tutturabiliyorlarsa yukarıya da alabiliyorlar. Konya Ereğli daire başı çalışıyormuş e, meslektaşımız. Orada üç yüz dört yüz, hatta daire sayısı çok olursa iki yüz elliye kadar düşüyor. Ama biz buradaki daireyi dört yüzden aldık. Belki üç yüz elliden de alabiliyor. Yani yedi sekiz bin lira fena değil. Bence metrekaresi dört lira. Yine ortalamanın üstünde diye düşünüyorum. Biz de bunu şöyle biraz yine rengini şey yapalım. Farklı yapalım. Yozgat'ta yine daire başı altı yüzden yapan bir e, hanımefendi var. E, aynı şekilde Yozgat'ta düşükten de yapan varmış. Yani illerde dediğim gibi değişiklikler gösterebiliyor. Da, yani Yozgat bölgesi daire başı, Konya Ereğli'de daire başı olarak çalışıyor. Bu rakamlar e, fena değil diyelim. Yine piyasanın üstünde diyelim. Denizli, evet, e, Denizli baya düşük. Yani e, iki lira hala. Tabii ki metrekaresi iki liraya geliyor. Normalde e, şey fatura bedelinin işte yüzde onlarını falan kestiğini söyledi. Kütahya e, yine fena değil. Kütahya fena değil. Yine bir fena değil dediklerimi böyle işaretliyorum. Zonguldak gerçekten düşük. Zonguldak düşük. Kastamonu yine düşük. Trabzon Vakfı Kebir, Trabzon Merkezi, bunlar fena değil bölgesine göre. Fena değil, şu şekilde işaretliyorum. Bitlis yine düşük. Tabi bazı iller yok ama o yakın iller birbirine olduğu için fiyatlar tahmin edilebilir orada. Kayseri ikiye de var, dörde de var. Yani şöyle kötü olan da var, iyi olan da var. Ortalama. Kayseri, şu yeşiller hep. Mersin iki lira yine yerlerde. Erzincan yine yerlerde. Sivas yine yerlerde. Kırşehir yine yerlerde. Nevşehir bir tık onlara göre yüksek. Hadi bunu şu kategoriye alabiliriz. Bu arada e, Nevşehir doğalgaz projelerinin fiyat olarak en yüksek çizildiği illerden biri ama mekanik proje çok düşük. Muğla yine çok iyi. Yani Muğla'nın fiyatları e, o bölgede iyi. Onu söyleyebiliriz. Yozgat yine daire başı iki yüz lira olan da varmış. Onu da ayrıdan aldık. Yani olmayan iller var, ulaşamadım. Olmayan iller e, şeye yazabilirler. Yorumlara yazabilirler. Ama gerçekten hükümetin yani bu sisteme el atması gerek. Yani bu resmen emek hırsızlığıdır. Ondan sonra işte insanlar gerçekten öğretmen maaşları bile yukarıda kaldı bu şeye göre. Yani şimdi dört bin lira alacak o projeden iki binden kaç tane gelecek ayda? beş altı tane gelsin. E bu adam dört bin liranın üstüne fatura kesiyor, stopajı var. Bu işler kolay değil. Gerçekten yani piyasa çok ölü. Yani projecilik bitmiş. Gerçekten bitmiş yani. Ben iki bin on bir yılında bu sektöre girdim. iki bin on bir yılında e, iki bin metrekare işte böyle bloklar olurdu. beş altı blok, yedi bloklu yerler olurdu. beş bloklu yeri benim o zamanki patronum aldığı zaman yani müteahhit para ödeyemeyecek duruma gelirdi. Yani o derecede yüksekti rakamlar. Yani bu fatura bedellerini koyduğunuz zaman e derdi ki daire vereyim sana derdi. Adamın bir dairesi olurdu yani. E şimdi daireyi bırak. Şimdi bir daireyi almak için bir sene çalışsa yine o daireyi alamaz. O bloğun on katını çizse, ha, Düzce'de işte çalışmıştım o zaman. Düzce'yi komple çizse şu an bir daire alamaz. Yani emek hırsızlığı bu şekilde büyüyüp gidiyor yani. Buna hükümetin bir sistem getirmesi lazım. Şimdi diyecek ki bazı meslektaşlarımız, biz meslektaşlarımız olarak birbirimizin ayağına sıkıyoruz. Hayır. O iş almak için düşürecek, öbürküsü de iş almak için düşürecek. Mecburi düşürecek. Çünkü e, ekmeği kaçırmamak için rekabet oluyor. İşte ürünlerde de olmuyor mu? İşte Nike'la Puma arasında bir rekabet olmuyor mu? Oluyor. Ama buna devletin, hükümetin bir sınırlama getirdiğinde belli bir rakamın altında iş yapmayacağını söylese, faturaları incelese, maliye de bu işin peşine düşse, o zaman herkes kazanır. Çok iş yapmamıza da gerek yok, gerek yok yani. Bazı firmalar otuz kırk tane, elli tane iş alıp işte böyle kendileri çizmiyor, dışarıya veriyor. Biz de fason çizimler yaptık. E, yapan arkadaşlarımız da var. Onlar da emektarlar. Tabii ki o fason piyasası da düşük. O ayrı bir konu. Yani kolay değil. E, ekmeği kazanmak kolay değil. Bazı iller tamam bir nevi tık iyi ama fatura bedeli burada. Yani yetmiş altı bin lira. Ama kesilen düşük şeyler burada. Rakamlar burada. Yani bu meslek kolay değil. Allah yardımcımız olsun. Bu videoyu da paylaşabiliriz. Yani e, ulaştırabiliriz. Paylaşmak isteyenler paylaşsın yani. E, ben burada bir e, ara ara bunları e, yapacağım. E, buradaki meslektaşlarımı yine arayacağım. Bu sayıyı arttırabilirsem diğer illeri de eklemeye çalışacağım. Tabii ki bazı illerde herhalde makine mühendisleri yok. Çevre illere yaptırıyor. Büyük ihtimal doğu iller öyle. Yani umarım daha iyisi olur. E, şu anda iyiye gitmiyor. E, yani ekonomik olarak iyiye gitmiyor. Çünkü insanın karnı doymazsa e, yani her şeyi yapar yani. E, görüyorum ki çarşılarda, pazarlarda eski, yani hırsızlıklar başlamış. Yani esnaf da hırsız olmaya başlamış. Çünkü niye? Günü kurtarmaya çalışıyor. Yani hırsızlıklar artmış yani. Dediğim direkt hırsızlık değil yani. Fiyat şişirmeler bilmem ne. Dairelerin fiyatları, arabaların fiyatları almış başını gidiyor ama proje bedelleri hala dört beş sene önceki fiyatlara yapılıyor. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Umut ettiğimiz günler, güzel günler e, gelir. Ülkemi çok seviyorum. E, şu an Almanya'dayım. Tuzum kuru gibi gözükebilir. Ben de tuzum kuru değil. Orada da mücadele ayrıdan veriyorum. E, yani isterim ki ülkem daha iyi olsun. E, orası da benim ikinci ülkem oldu. Yani orada da ekmeğimi kazanıyorum. Yani orası da e, orada da sıkıntılar var ama bu kadar değil. Bu kadar adaletsizlikler, bu kadar düzensizlikler yok. Ee, daha iyi olacağına inanıyorum e, geleceğin. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Samimiyetin gölgesinde hiçbir şey, kalp üşümez. Var olun, sağ olun.